Company YDS Academy Language School, Mr. Yücel Yılmaz.
İngilizce eğitiminde yerelden ulusala açılan marka YDS Akademi, Uluslararası ERA Kalite Ödülünü ülkemize getirmenin onurunu yaşıyor.
YDS Akademi, Balıkesir Merkez ve Edremit, Ankara, Bursa, İzmir, Çanakkale ve Manisa'da aynı kalite ve güvenle İngilizce eğitiminde beklentilerinizin ötesinde hizmet sunuyor.
10-10-2013'te Ankara'da 4 gün Balıkesir tanıtılacak. Yapılacak tanıtım günlerinin organizasyonu ile ilgili olarak dün Vali Ahmet Turhan'ın başkanlığında bir toplantı yapıldı.
Muhatap kitleleri farklı. Yani hafta sonu veya hafta içi eğlenceli bir gün geçirmek isteyen kişiye siz Balıkesir'in sanayi imkanlarını anlatmanın anlamı yok.
Toplantıya vali yardımcıları, kaymakamlar, rektör, belediye başkanları, daire amirleri, oda başkanları ve dernek temsilcileri katıldı.
Balıkesir Tanıtım Günlerimizin amacı bölgemizin kültürünü Ankara platformunda en iyi şekilde tanıtabilmek, bölgemizin tarımsal ve hayvansal ürünleri yeni pazarlar bulabilmek, bölgemizin ticari ve sanayi hacmini biraz daha genişletebilmek ve bölgemizin marka değerini yükseltmek.
Vali Ahmet Turhan bir açılış konuşması yaparak 10-10-2013'te Ankara'da yapılmak istenenleri dile getirdi.
Değerli arkadaşlar, 10.10'da hoş geldiniz. Balıkesir'i tanıtacak Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nde Balıkesir Günleri adı altında bir program planladık. Günümüzü de aldık. 10.10'da. Atatürk Kültür Merkezi daha önce katılan arkadaşlar olmuştur. Vilayetler 4 gün boyunca mevcut illerinin kültürlerini, folklorunu, imkanlarını, sanayisini, yani o şehirde üretilen ürünleri o yerde tanıtma imkanı buluyor. Burası bir fuar alanı. Bir fuara katılmadan ziyade adeta bir fuarı organize etme şeklinde. Tabii ciddi bir organizasyon. Bu organizasyonla ilgili bir tertip komitesi kurduk. Sivil toplum örgütlerimiz var, işte kamudan var. Bir profesyonel firmayla anlaştık. Tabii ki ilgili firma mevcut alandaki standtır ve diğer organizasyonları yapacak ama asıl olan o fuarı doldurmak, Balıkesir'i layıkıyla tanıtmak.
Daha sonra katılımcılar da söz alarak görüşlerini aktardı.
Yani bunlar birden akla gelmiyor ama düşündükçe biz beyaz ette mesela Türkiye'de ikinci sırada yer alan vilayetiz. Türkiye'de marka olmuş Banvit var. Efendim Şeker piliç var, Hastavuk yeni açıldı, bu piliç var. Yani bunlar zaten hem ilk 500 arasında hem ülkemizde de hepsi marka değeri olarak bir markası olan, Türk mutfağında tüketici nezdinde yeri olan şeyler. Kırmızı etle de mesela Türkiye'yi doyuran bir vilayetiz. Doyuran bir vilayet olmamız itibariyle hem kırmızı eti hem sucuğu, yani bu biz konu olmadığı için bunlar da var konunun içinde tabii tamamen.